Evet, merhaba çocuklar. Bugün ki son denememizle karşınızdayım. 29 Ocak 2021, yani düne ait denememizi çözeceğiz. Gene denemenin boş hali videomuzun altında olacak. Oradan indirip tekrar çözebilirsiniz. Bu zamana kadar 11 tane deneme uyguladık. Yani 220 soru çözdük. Şimdi 12. denememizdeyiz. İlk defa hatalı bir soruyla karşı karşıyayız. O da bu denemeye şansı geldi. Aslında net cevabı olmayan garip bir soru var. Şimdi diyor ki aşağıdaki haritada yurdumuzun belli noktalarında hava durumu verilmiştir diyor. Şimdi dikkat ederseniz 25 derece, buralar sıcak, buralar soğuk. Haliyle rüzgarın buradan bu tarafa doğru esiyor olması lazım. Yani doğudan batıya yönlü esmesi lazım. Yani soğuktan sıcağa doğru. Ama oklar tersi yönde göstermiş. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi yurdumuzda batı kesimi açık. Rüzgar batı yönünden esecek. Batı yönünden, yani batıdan doğuya doğru. Aslında bu da bir hata. Yurdumuzun genelinde az bulutlu ve açık. Rüzgar doğu yönünden esecek. Doğu yönünden, doğudan batıya doğru. Bu doğru. Yurdumuzun iç bölgelerinde az bulutlu ve açık. Rüzgar doğuya doğru, yani batıya doğru, doğuya doğru, batıdan doğuya. Bu da hatalı. Yurdumuzun güney ve güney yönlü rüzgarın etkisi altında olup sıcaklık daha da artar. Şimdi dikkat ederseniz burada güney yönlü rüzgarlar, güney yönlü, aslında bu da doğu yönlü, pardon, kuzey yönlü bir rüzgar. Güney yönlü rüzgarlar böyle esmesi lazım. O zaman bu da hatalı. Yani aslında sanki cevap yanlıştır değil doğrudur'u sormuş gibi olmuş ama o da hatalı. Haliyle bu soru B olarak gözüküyor ama hepsi doğru kabul edilebilir veya yanlış kabul edilebilir. O yüzden bu soruyu bu şekilde geçiyoruz. İkinci soruya geldik. İkinci soruda diyor ki hangisi yanlıştır diye sormuş. Bakalım hemen. Dünya ikinci konumdayken her iki yarım kürede. Her iki yarım kürede böyle bir şey olmaz çocuklar. Neydi bunlar? İşte burası yazsa burası kıştı. Burası şurada burası aşağı taraf yazsa burası kıştı. Kıştan yaza geçerken hangi mevsim yaşardık biz? İlkbahar, o zaman aşağısı sonbahar olacaktı. Haliyle cevabım Bursa. Üçüncü soruya geldik. Üçüncü soruda diyor ki eksen eğikliği burada gösterilmiş. Hangisi bunun sonucu değildir diye sormuş. Daha önce de vardı buna benzer sorular. Gece ve gündüz oluşması eksen eğikliğinin değil günlük hareketin bir sonucuydu. Dördüncü soruya geldik. DNA ya da kromozomların yapısında meydana gelen her türlü değişikliğe mutasyon denir. Kimyasal maddeler nokta nokta ve çeşitli ilaçlarla, radyasyon ve çeşitli ilaçlar bu duruma sebep olabilir. Evet, bu da Ceyhan olduğu bariz şekilde gösteriyor bize. Beşinci soruya geldik. Bir organizma yaşamsal ve üreme şansını arttıran kalıtsal özelliklere adaptasyon denir. Buna göre hangisi adaptasyon örneğidir demiş.
Bakalım hemen. Peru kahin böceğinin düşmanlarını fark edilmemek için kuru bir yaprak şeklinde olması. Bu bir adaptasyondur. Bulunduğu ortama adapte olmuş. Altıncı soru. Aşağıdaki verilenlerden hangisi genetik mühendisliğinin uygulamalarından biri değildir diye sordu. Bakalım, hastalıklara neden olan türler elde etmek. Şimdi hastalığa sebep olan türü elde etmek iyi bir şey değil. Yani insanlık için zararlı bir şey. Hastalığa neden olan türleri niye ben elde edeyim? Onlardan kurtulmam lazım. O yüzden cevap Ceyhan gözüküyor. Yedinci soruya geldik. Kolay bir soru. Hangisi yanlıştır diyor. 2 şeker, 3 adenin, 4, 5 de sitozin şeklinde garip bir sıralama vermiş. Halbuki yanlış olan bu. Halbuki ne olmalıydı? Bir tane bir kesin olacaktı. Bir kesin olacaktı. Bunun yanında iki kesin olacaktı ve bunlardan bir tanesi de yanına gelecekti. O yüzden cevabım Denizli. 8. soruya geldik. Ne diyor? Hidroelektrik santrallerinde türbinler daha fazla elektrik üretebilmek için mümkün olduğu kadar derinlere kurulurken su depoları ise bütün evlere su ulaştırabilmek için mümkün olduğu kadar yüksektir. Şimdi tribünlerin derinde olması basıncı arttırmak aslında, su basıncını. Türbinler buradaki su basıncının fazlalığından dolayı daha çok dönecektir. Su depolarının yukarıda olmasının sebebi de aşağı doğru her eve su aksın. Hangisi doğrudur diye sormuş. Tribünlerin derinlere yapılmasının amacı sıvı basıncını azaltmaktır. Hayır, arttırmaktır. Bu yanlış. Su deposunun yükseklere yapılması sıvı basıncının arttırmaktır. Evet, sıvı basıncını arttırıp her yere su gitmesini sağlamak olabilir. Barajlarda biriken suyun derinliği azalırsa üretilen elektrik miktarı, hayır, derinlik azalırsa olmaz, artması lazım. Su deposundan daha yüksekte olan evlere su taşınır. Hayır, taşınmaz. Cevabım Bursa. 9. soruya geldik. Hemen büyütelim. Daha önce de buna benzer bir soru çözmüştük. Hatırlayacağım şuydu. Bunun basıncı, bunun basıncına, bunun basıncına ve bunun basıncına eşitti. X cisminin basıncı Y cisminden az olduğu görülür. X cisminin basıncı Y cisminin basıncı eşittir. Bir kere bu yanlış zaten direkt. Şimdi buradan aklınıza şu gelebilir. Başlangıçta. Şimdi başlangıçta dediği için o zaman işin rengi değişiyor. Başlangıçtaki X cismi ile T cisminin süngerdeki batma miktarı eşit olduğunu görür. Başlangıçtaki X cismi ile T cismi. Şimdi bu taban alanı tam bir dik. Cismin ağırlığı taban alanı. Cismin ağırlığı taban alanı. Aynı oranda olduğu için eşit olduğunu görür. Başlangıçtaki X cismi ile Z cismi. Şimdi X cismi, Z cismi dikkat ederseniz daha dar bir alan, daha çok battığı. X cisminin de daha az battığı. Bu doğrudur o yüzden. Bunu da doğru kabul ediyoruz. Haliyle cevabım Adana'ydı 9. sorumda da. 10. soruya geldik.
Bu da güzel bir soru. Şimdi kamyon, tekerlekler ve cisimlerin ağırlıkları var. Şimdi bir rakam verelim, üzerinden gideriz. İkinci kamyondaki konteyner ile birinci kamyondaki konteynerin kamyonun kasasına yaptığı basınçlar. Şimdi G bölü S. Burada da ne diyordu? Burada da ikinci konteyner G, G bölü 2S. Yani G bölü S, 2G bölü 2S haliyle eşit. Cevap bir kere kesinlikle olacak. Gitti. Şimdi buraya bakalım. Birinci kamyon ile üçüncü kamyonun birim yüzeye etki ettikleri kuvvetler eşittir diye sormuş. Şimdi bakalım. Birinci kamyonun, şimdi birim yüzey yere demek istiyor. Birinci kamyonun ve üçüncü kamyon. Birinci kamyon G bölü 2. İki tekerlek olduğu için 2S diyelim. Burada 1, 2, 3G bölü 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi dikkat ederseniz buradan 6G tabii ki. 6S özür dilerim. 3, 6, 1 bölü 2, 1, 1 bölü 2. Evet eşit çıkıyor. Bu da doğru. Kamyonların kum zemine geldiklerinde en az ikinci kamyon batar. Şimdi burada 3G, 3G. Burada G bölü 2. Burada 2G bölü 1, 2, 3, 4, 5. Direkt arka diğer tekerleğini saymayalım. Buradan da çıkar zaten. Burada 3G bölü 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi buradan burası ne çıktı? Burası 1 bölü 2 çıktı. Burası ne çıktı? Burası da 1 bölü 2 çıktı. Burası 2 bölü 5 çıktı. Haliyle kamyonların kum zemine yaptığı en az basınç tabii ki ikinci kamyonda olacaktır. O yüzden de cevabım Denizli. Geçelim hemen 11. soruya. Kalem de bizi çok bunalttı ama yapacağız. Halbuki pilini yeni değiştirdim aslında. Şimdi hemen geçelim. <clears throat> Işıl çocuk balonunu alarak basınç konusuyla ilgili bazı gözlemler yapıyor. Birinci durumda balon şişiriliyor. İkinci durumda işlem sonucu balonun hacminin azaldığı görülüyor. Üçüncü durumda da hacminin arttığı görülüyor. Bunların nedenleri çeşitli olabilir. Artık sorunun düzenine göre bakacağım. Aşağıdan hangisi yanlıştır diye sormuş. İkinci durumda balonun hacminin azalmasının sebebi ya suyun içinde daldırılması ya da balonun daha yükseğe çıkartılmasıdır. Şimdi bir kere suyun içine daldırınca küçülür, yükseğe çıkartınca büyür. O yüzden 11. soruda bunun, bakalım bir dakika. İkinci durumda balonun hacminin azalmasının sebebi ya suyun içine daldırılması, evet, ya da daha yükseğe çıkması. Haliyle bu durum aslında doğru bir şey değil, ters bir durum zaten. O yüzden bu yanlış. Dediğim gibi deminki balon yüksek çıkın şişer çünkü. Buraya gelelim hemen.
Diyor ki üçüncü durumda balonun hacminin artmasının sebebi su içindeki balonun suyun içinden çıkması. Evet, çıkarsa artabilir, bu doğru. Bana yanlışı sorduğu için Ekrem olmayacak. Ekrem olmayacak. Gitti. Zaten başka seçenek de kalmadı ama Sıla'ya da bakalım. Üçüncü durumda balonu yüksek bir konumdan daha alçak bir konuma getirilmiş olabilir. Üçüncü durumda balon yüksek bir konumdan daha alçak, hayır. Alçak bir konumdan daha yüksek bir konuma çıkmış olabilir. O yüzden bu da yanlış. Cevabım Ceyhan olur. 12. soru. Periyodik sistemle ilgili aşağıdaki öğrencinin hangisinin verdiği bilgi yanlıştır diye sormuş. Tek bir bilim insanı tarafından hazırlanmıştır. Yanlış. 13. soru. Aşağıdaki tabloda verilen yorumlardan hangisi doğrudur diye sormuş. Limon asit, sirke asit, kabartma tozu baz, sıvı sabun baz, çamaşır suyu baz, yoğurt asit. Hangisi doğrudur diye sorduğunda cevabım 3, 4, 5 bazik. 3, 4, 5 bazik. Evet, Ceyhan. Hemen geçtik 14. soruya. <clears throat> Grafikler verilmiş. Buna göre kesin doğrudur. K maddesi katıdır diyor. Şimdi katı sıvı da olabilir, sıvı gaz da olabilir. Kesin değil haliyle. Bunu kesin diyemeyiz. Biraz küçültelim şöyle. Evet. L maddesi hal değiştirmiştir. Evet, bir kere o kesin. M maddesi sıvıdır. Bunu da bilemezsin. Her şey olabilir. O yüzden cevabım Bursa 14'te. 15. soruya geldik. Ülkemizde kimya endüstrisi alanında doğrudan kapsayan konulardan ve kimyanın ilişkileri olduğu alanlar sürekli olarak Ar-Ge çalışmaların destekleme yönelik faaliyetlerden biri değildir diye sormuş. Organize sanayi bölgeleri dağıtarak kimya sektörüne faaliyet gösteren firmaları şehir merkezine kurmak. Bu şehir merkezine kurmak iyi bir şey değil tabii ki. Bunları toplu halde bir yerde tutmak daha iyi. O yüzden cevabım Ceyhan'dı. 16. soru. Bilim insanlarının elementleri benzer özelliklere göre sınıflamasının sebebi hangisi olabilir? Elementlerin kullanım alanlarını kolaylık tespit etmek, evet. Elementleri daha kolay öğrenmek, evet. Benzer özelliklerini farklı tespit etmek, evet. Cevabım Denizli'ydi. 17'ye geldim hemen. Burada diyor ki 1 litre ve 2 litre su var. Muhtemelen bunların grafiğini soruyor. Şimdi bunlar ikisi de su olduğuna göre bir kere aynı sıcaklıkta hal değiştirecekler. Ve X, Y kapları aynı eşit sıcaklıkta olduğu için bu olmaz. Bir kere böyle bir saçma bir şey de olmaz. Bu olacak haliyle. Hangisi daha hızlı sıcaklığı yükselir? Tabii ki X, X'i önde olması lazım. Y ondan sonra olması lazım. O yüzden de cevabım Bursa. Çünkü burada tersi göstermiş. Kolay bir soru. 18. soruya geldik. 18. soruda da diyor ki şimdi erime sıcaklığı ve erime ısısı diye sormuş. Erime sıcaklığı biri 20 derecede, biri 50 derecede eriyor. Bu ve bu şık gitti. 20-50, 20-50. İkisi de olabilir. Erime ısısı, bakın ısı şurada da ısı olduğuna göre şurayı soruyor. Burası kaç? 200. Burası kaç? 100. 200 ve 100 olması lazım. Otomatikman cevap kendini gösteriyor zaten Ceyhan.
19. soruya geldik hemen. Burada bir grafik verilmiş. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Hemen bakalım. N'nin kütlesi en büyüktür. N'nin kütlesi en büyüktür. Bir kere 20 dakikada 40. Dikkat edersen bu 10 dakikada 20 ise 20 dakikada bu da 40 derece değişecektir. Haliyle bunu en büyüktür demek doğru olmaz. Cevap Ceyhan olacaktı. Ve 20. soruya geldik. Evlerde ısıtma amacıyla kullanılan elektrik radyatörü yerine su. Bu neydi? Öz ısının küçük olmasıydı. 20. soruda yağın öz ısısı suyun öz ısısından küçük olması, yani Bursa. Evet, biraz uzattık bunu çünkü bazı güzel sorular vardı açıklamamız gereken. Bir de kalem bizi biraz uğraştırdı. Cevabımı bu şekilde söyledik. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Hoş kalın, hoşça kalın.